Siz kiminle uğraştığınızı biliyorsunuz. Elinden geleni ardına koymayan namerttir. Bilin ki bana kurşun işlemez.
Zirveler mi sikip attık lan oğlum herhalde. Orman işlerimde keso çevirdim terane. Şimdi hızla koştururum, destelerim yüksek. Yörüngeden çıkmıyor lan inan bu nevale. Nasıl döner iş kaptım şah damarından. Dağıttırdık inan fiş şeytan tam kulağımdan.
Live Sanchez Sağ
Derim arkadaşa şş, ayıktırmadan tamam. Hamzam paketlettirir Hollanda Rotterdam. Beni kıyaslama kendinle üzülürsün şahsen. Keso'da yoğun beşinden beri şanlı asker. Asımcılık oynamadan kırk fırında gez gel. Bize her şey siyah beyaz, size hayat pastel. Ama beni bilen bilir, bilmeyenler tuz.
İki
Namlu sıcak ama bütün işlemeler buz. Beni gören kaşmerler doğurur dokuz. Konu kaşarlıksa dayı biz orada yokuz. Çoluk çocuğa tokuz. Keso dayı nişangah hedefe fokus.